Merkez Bankası Başkanı Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu bugün ilk enflasyon raporunu açıkladı.
2022 yılı sonunda %23.2, 2023 yıl sonunda %8.2 ve 2024 yıl sonunda ise %5 seviyelerine tekabül etmektedir.
Merkez Bankası Başkanı enflasyon raporunu açıklıyor.
2022 yılı sonunda %42.8, 2023 yıl sonunda %12.9 ve 2024 yıl sonunda ise %8.3 seviyelerine tekabül etmektedir.
Bugün haftanın en önemli verisi açıklanacak. Enflasyon verisinin sunumunu Şahap Kavcıoğlu gerçekleştirecek.
2022 yılı sonunda %60.4, 2023 yıl sonunda %19.2 ve 2024 yıl sonunda ise %8.8 seviyelerine tekabül etmektedir.
Ağızlarıyla kuş tutsalar enflasyonu asla düşüremezler artık. Bitti. Onu biz düşüreceğiz.
Enflasyon planlı, programlı bir ekonomi yönetimiyle düşer. Akılla düşer, bilimle düşer. Enflasyon gerçek bir demokrasiyle düşer.